Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Türkçe dersinin noktalama işaretleri konusunu işleyeceğiz. Noktalama işaretleri: Nokta, virgül, soru işareti, ünlem, iki nokta, tırnak işareti, konuşma çizgisi, kısa çizgi. Nokta. Noktanın kullanıldığı yerler. Kısaltmaların sonuna konur. Örnek cat nokta, yani arkadaşlar caddenin kısaltılmışıdır. Ing nokta, İngilizcenin kısaltılmışıdır. Prof nokta, profesörün kısaltılmışıdır. Dr nokta, doktorun kısaltılmışıdır. Tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Örnek, okulu çok özledim nokta. Tarih yazılışlarında gün, ay ve yıl belirten sayıların arasına konulur. Örnek, ablam 09.03.2007 tarihinde doğdu. Sıra bildiren sayılardan sonra konur. Örnek, apartmanın birinci katında oturuyoruz. Birinci derken arkadaşlar birin yanına nokta inci diye okunur. Örnekler. Bu sabah çok erken uyandım. Cümlenin sonuna gelmiş arkadaşlar nokta. Yapılan sınavda üçüncü oldum. Sıra bildiriyor arkadaşlar. Üçüncü derken noktayla gösterilir. DR nokta Özge hastaneye gitti. DR arkadaşlar doktorun kısaltılmışıdır. Doktor Özge hastaneye gitti. Kısaltılmışı DR nokta diye gösterilir. Seneye 4. sınıfa geçeceğim. 4. derken sıra bildiren sayıdır. 4'ün yanına nokta koyulur. Cumhuriyet 29.10.1923 tarihinde ilan edildi. Bu tarih bildiriyor arkadaşlar. Tarihleri gördüğünüz gibi noktayla yazıyoruz. Av nokta Bilge Hanım duruşma salonuna girdi. Arkadaşlar av avukatın kısaltılmışıdır. Avukat Bilge Hanım kısaltılmışı av nokta diye yazılır. Kitap okumayı çok seviyorum. Cümlenin sonuna gelmiştir. Kuzenim 17.12.2020 tarihinde evlenecek. Tarih bildiriyor. Tarihlerin arasına nokta koyuluyor arkadaşlar. Dikkat! Arka arkaya sıralandıkları için virgülle veya çizgiyle ayrılan rakamlardan yalnızca sonuncu rakamdan sonra nokta koyulur. Örnek olarak gösterelim. 3,4 ve 5. sınıflar. Arkadaşlar 3 ve 4'ün arasında virgül olduğu için 5. derken nokta koyulur.
Tarihlerde ay adları yazıyla da yazılabilir. Bu durumda ay adlarından önce ve sonra nokta kullanılmaz. Örneklere bakalım. 29 Mayıs 1453. Mayıs yazıyla yazıldığı için aralara nokta koyulmaz arkadaşlar. 29 Ekim 1923. Ekim yazıyla yazıldığı için aralara nokta koyulmaz. Virgülün kullanıldığı yerler. Cümledeki eş görevli kelime ya da kelime gruplarının arasına koyulur. Örnek, çantasına kalemi virgül, silgisini virgül, defterini koydu. Eş görevli cümleler olduğu için aralara virgül koyuldu arkadaşlar. Hitap sözlerinden sonra koyulur. Örnek, değerli arkadaşım virgül, seni çok özledim. Değerli arkadaşım bir hitap sözcüğüdür arkadaşlar. Onun için virgül koyulmuştur. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için konulur. Bir varmış virgül, bir yokmuş. Örnekler. Dışarıda fırtına var, hava soğuk olmalı. Arkadaşlar sıralı cümle olduğu için araya virgül koyulmuştur. Özge, çalışkan, zeki, sevimli bir çocuktu. Eş görevli cümlelerin arasına virgül koyulmuştur arkadaşlar. O geziyordu, ben ders çalışıyordum. Sıralı cümle olduğu için araya virgül koyulmuştur. Kahvaltıda zeytin, peynir, reçel yedim. Eş görevli cümlelerin arasına virgül koyulmuş. Çocuklar, müzeye girerken sırayı bozmayalım. Hitap sözcüğü olduğu için araya virgül koyulmuş. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Sıralı cümle olduğu için araya virgül koyulmuş arkadaşlar. Kırtasiyeden silgi, kalem, defter aldım. Eş görevli kelimelerin arasına virgül koyulmuş. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Hitap cümlesidir. O yüzden virgül koyulmuştur. Dikkat! Metin içinde ve, veya, yahut bağlaçlarından önce de sonra da virgül konmaz. Örnek, ben Atatürk'le 3 veya 2 defa karşılaştım. Arkadaşlar veya dediği için virgül koyulmaz. İkilemeler arası virgül konmaz. Örneğimize bakalım. Zaman ağır ağır ilerliyordu. Ağır ağır dediği için arkadaşlar bu bir ikilemedir. Arasına virgül koyulmaz. Metin içinde tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konmaz. Hem gider hem ağlarım. Örneğimizde görüldüğü gibi arkadaşlar tekrarlı bir bağlaçtır. Tekrarlı bağlaç olduğu için aralara virgül koyulmaz. Soru işareti. Soru bildiren cümlelerin sonuna konur. Örnek: ödevlerini bitirdin mi? Arkadaşlar bu soru cümlesi olduğu için sonuna soru işareti koyulur.
Okula nasıl gidiyorsun? Soru cümlesi olduğu için soru işareti. Ali bugün okula geldi mi? Gördüğünüz gibi soru cümlesidir arkadaşlar. Soru işareti koyulur sonuna. Ankara'ya ne zaman gideceksin? Bu konuyu anladınız mı? Soru cümlesidir. Sonuna soru işareti koyulur arkadaşlar. Ünlem işaretinin kullanıldığı yerler. Sevinme, şaşırma, korku gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna konur. Örnek, hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Şaşarım derken arkadaşlar ünlem koyulur. Hitap, seslenme ve uyarı sözlerinden sonra konulur. Ey Türk gençliği derken bir hitap sözcüğüdür arkadaşlar, sesleniştir. Sonuna ünlem koyulur. Örnekler, ne mutlu Türk'üm diyene. Sevinç cümlesidir arkadaşlar. Sonuna ünlem koyulur. Eyvah yine geç kaldım. Korku cümlesidir arkadaşlar. Eyvah'tan sonra ünlem koyulur. Kapıyı açtım ki bir de ne göreyim. Şaşırma cümlesidir arkadaşlar. Sonuna ünlem koyulur. Oh, okul bitti, rahat bir nefes alalım. Sevinç cümlesidir. Sonuna ünlem koyulur. Bu ne tesadüf? Şaşırma cümlesidir. Sonuna ünlem koyulur. İmdat, evimiz yanıyor. İmdat ve evimiz yanıyor'un sonuna arkadaşlar korku cümlesi olduğu için ünlem koyulur. Bu kadarını beklemiyordum. Yok artık. Şaşırma cümlesidir arkadaşlar. Ünlem koyulur. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. Ordular derken seslenmedir arkadaşlar. O yüzden ordulardan sonra ünlem koyulur. İki nokta işareti, iki nokta işaretinin kullanıldığı yerler. Kendinden sonra örnek verileceği zaman konur. Örnek, en çok sevdiğim dersler şunlardır. Matematik, fen bilimleri. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kendinden sonra örnek vermiş matematik, fen bilimleri gibi. Kendisinden önce açıklama yapılacağı zaman konur. Türkçe'de harfler iki grupta incelenir. Birinci sesli harfler, ikinci sessiz harfler. Açıklama yapmış arkadaşlar. Kendinden sonra açıklama yapacağını bildirdiği için iki nokta üst üste koyulmuş. Konuşma cümlelerinden önce koyulur. Örnek, Hacivat, hoş geldin sevgili Karagöz'üm. Karagöz, hoş bulduk kel kafalı kara üzüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar konuşma cümlesidir. Hacivat'tan sonra iki nokta, Karagöz'den sonra iki nokta koyulmuştur. Örnekler, kırtasiyeden şunları aldım. Defter, kalem ve kağıt. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki nokta üst üste koyulmuştur. Açıklama yapılmıştır. Örnek verilmiştir. Bugün okula gelmeyenler Ahmet, Ali ve Özge. Açıklama yapılmıştır arkadaşlar.
Deveye sormuşlar. Boynun neden eğri? Deve, nerem doğru ki? Arkadaşlar deveye sormuşlardan sonra da iki nokta. Deveden sonra da iki nokta koyulur. Çünkü konuşma cümlesidir. En çok sevdiğim meyvelerden bazıları şunlardır. Muz, elma, portakal. Örnek verilmiştir arkadaşlar. Örneklerden önce iki nokta üst üste koyulmuştur. İnce sesli harflerimiz şunlardır. E, I, Ü, Ö. Açıklama yapılmıştır. Açıklamadan önce iki nokta koyulmuştur. Salonda bulunan eşyalar televizyon, kanepe, masa, halı, kitaplık. Arkadaşlar açıklama yapılmıştır. Onun için iki nokta üst üste koyulmuştur. İki noktadan sonra bağımsız bir cümle geliyorsa bu cümle büyük harfle başlar. Ard arda örnekler sıralanıyorsa ilk örnek küçük harfle başlar. Tam kapıdan çıkmak üzereyken sordu. Akşam erken gelecek misin? Arkadaşlar sordudan sonra iki nokta üst üste koyulmuş. İlk harfi büyükle başlamış. İki nokta geldiği için ilk harfi büyükle başlamıştır. En çok sevdiğim meyvelerden bazıları şunlardır. Muz, elma, portakal. Tam kapıdan çıkmak üzereyken sordu. Akşam erken gelecek misin? Arkadaşlar iki nokta üst üste sordudan sonra iki nokta üst üste koyulur. Kendinden sonra bağımsız bir cümle geldiği için ilk harfi büyük harfle başlar. En çok sevdiğim meyvelerden bazıları şunlardır. Muz, elma, portakal. Ard arda örnekler sıralandığı için küçük harfle başlar arkadaşlar. Tırnak işareti. Tırnak işaretinin kullanıldığı yerler. Cümlelerde başkalarının söylediği sözleri verirken sözün başına ve sonuna konulur. Örnek, Peyami Safa, kendimize uygun eserler okuruz der. Peyami Safa'nın sözleri olduğu için başına ve sonuna tırnak işareti koyulur. Cümlelerde yazılan kitap, dergi ve benzeri eser adlarının başına ve sonuna konur. Örnek, Mehmet Akif Ersoy'un Safahat'ını okudunuz mu? Safahat arkadaşlar eser adı olduğu için tırnak işaretinin içine alınmıştır. Tanım cümlelerinde tanımı yapılan kelimelerin başına ve sonuna konur. Örnek, yazılışları ve okunuşları aynı, anlamları farklı olan kelimelere eş sesli kelimeler denir. Tanımı yapılan kelimeyi başına ve sonuna tırnak işareti koyulur arkadaşlar. Örnekler. Atatürk sağlam kafa sağlam vücutta bulunur demiştir. Atatürk'ün sözü olduğu için başına ve sonuna tırnak işareti koyulmuştur. Ömer Seyfettin'in Kaşağı adlı kitabını okuyorum. Arkadaşlar eser adı olduğu için başına ve sonuna tırnak işareti konmuştur. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi bütün ümidim gençlerdir. Atatürk'ün sözü olduğu için başına ve sonuna tırnak işareti konmuştur.
Yıllardır Bilim ve Teknik dergisini büyük bir zevkle okurum. Arkadaşlar gördüğü gibi Bilim ve Teknik başına ve sonuna tırnak işareti konmuştur. Bugün öğrenciler kendi Gök Kubbemiz adlı şiiri incelediler. Arkadaşlar eser adı olduğu için başına ve sonuna tırnak işareti konmuştur. Kesme işareti. Kesme işaretinin kullanıldığı yerler. Özel adlara getirilen ekleri ayırmak için konur. Örnek, Ahmet'in kalemi kırılmış. Ahmet özel ad olduğu için arkadaşlar kesme işaretiyle ayrılır gelen ek. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için konulur. Örnek, abisi ODTÜ'yü kazanmış. Kısaltmaya gelen eki ayırmıştır örneğimizde. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için konulur. Örnek, 20 sayısının 4'e bölümü 5 eder. Sayılara gelen eki ayırmıştır arkadaşlar gördüğünüz gibi. Konuşma çizgisi. Konuşma çizgisinin kullanıldığı yerler. Metinlerdeki konuşmalarda konuşmanın ve konuşmacının değiştiğini belirtmek için cümlenin başında kullanılır. Örnek, öğretmen Ahmet ne oldu oğlum koluna? Ahmet oyun oynarken yere düştüm. Örneğimizde gördüğünüz gibi konuşmaların başına konulmuştur. Kısa çizgi, kısa çizginin kullanıldığı yerler. Satır sonuna sığmayan kelimeleri ayırmak için kullanılır. Örnek, soğuktan mı titriyordum yoksa heyecandan, üzüntüden mi bilemedim. Kelimemiz satırın sonuna sığmadığı için kısa çizgiyle ayırdık arkadaşlar. Birbiriyle ilgi kuran iki isim arasında kullanılır. Örnek, Türkçe, Fransızca sözcük aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birbiriyle ilgi kurulan iki ismin arasında kullanılmış. Matematikte eksi işareti yerine kullanılır. Kelimeleri hecelerini ayırmak için kullanılır. Kitap. Kelimeyi hecesine ayırmış arkadaşlar, arasında kullanılmış. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.